Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası BAZ Girişim. Boğaz Girişim'de ihracat sohbetlerine devam ediyoruz. Bugün sizleri yine Fars ve İran, Afganistan, Ortadoğu coğrafyasında çok hakim bir iş adamıyla buluşturuyoruz. Fatih Çayabatmaz. İki hafta önce de kendisiyle Afganistan ile ticaret konusunu ele almıştık. Bugünse İran konusunu ele alacağız. İran bir kapalı kutu. Fatih Bey de iki bin dokuz yılından beri İran'da geçmiş dönemlerde çokça iş yapmış birisi ve İran'ın son dönemde yaşadığı dönüşüm, neler yaşanıyor, ekonomideki durum ne, bunları ele alacağız. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdullah Bey. Teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun. Siz de yine siyasal bilgiler mezunu birisiniz. Bir sorduğumuzda çok uzun anlatıyorsunuz ama kısa kısa cevaplarla, yaklaşık bir buçuk iki dakikalık cevaplarla ilerleyelim. Şimdi İran ekonomide ne yaşıyor? Devrimden sonra ne yaşadı? Şu anda ne? Yaptırımların etkileri ne?
Şimdi İran bildiğiniz gibi iki bin on bir yılından beri, yani Ahmedinejad'ın ikinci döneminden sonra çok büyük ekonomik ambargolara tabi oldu. Bunun iki tane önemli sebebi vardı. Birincisi Ahmedinejad'ın petrolü artık dolarla satmayacağım açıklamasıydı. İkincisi ise İsrail'le yapmış olduğu açıklamaydı. Özellikle yani İsrail'i çok seviyorsanız alın götürün, e, Kuzey Amerika'da siz yer verin. Niye getirdiniz İslam coğrafyasının ortasında bir e, kanser gibi e, yerleştirdiniz sözüydü. Bundan sonra zaten Amerika çok büyük oranda İran'a ambargo uygulamaya başladı. Daha önce ambargo gene vardı. Silah sanayine, nükleer sanayiye yönelik ambargo vardı ama daha sonra e, bankacılık sektörüne çok büyük bir ambargo başlattı Amerika. Bildiğiniz gibi şu an Türkiye'de e, Amerikan e, bankacılık sistemine tabi. Bankalar bizim ama maalesef Swift sistemi e, bizim elimizde değil. E, kanuni olarak bizim İran'la herhangi bir ticaret yapmamızda hiçbir engel yok. Devletimiz İran'la ticareti zaten tavsiye ediyor, yönlendiriyor. Ambargolara da, tek taraflı Amerikan ambargolarına da tabi olmadığını, tanımadığını e, ilan ediyor. Yalnız burada e, sorun bankalarda, bankacılık sisteminde. Bankalar a, İran'la çalışan firmaları e, yakaladıkları zaman onların e, hesaplarını kapatıyorlar, kredilerini sonlandırıyorlar. İran'la herhangi bir şekilde ambargo kapsamına giren ürünlerin ticaretinin yapılmasını bankalar istemiyor. Yoksa normalde herhangi bir kanuni bir engelimiz yok e, Abdullah Bey. E, zaten iki bin on bir yılında da bizim İran'la ticaretimiz yirmi iki milyar dolar seviyesine çıkmıştı. En yüksek seviyeyi o dönem yakalamıştık. Çünkü ben de o zaman beş yıl falan ithalat yaptım. E, Türkiye'den gıda şekerleme ürünlerinin İran'a ihracatını gerçekleştiriyordum. Yaklaşık aylık on beş tır falan buradan gıda ürünleri İran'a ihracatını yapıyorduk. O dönem herhangi bir şekilde dolar sorunu olmadığı için e, İran'da her türlü ürünün ülkeye girişinde çok büyük kolaylık sağlıyordu. Ama ambargolardan sonra tabii ki strateji değişti. Ee, İran e, özellikle tüketim malzemelerinin e, ithalatına çok büyük kısıtlama getirdi. Kendilerinin üretebildikleri ürünlerin ithalatının yapılmasını istemiyorlar. Yani e, şöyle izah edecek olursam, e, tüketim malzemesi dediğimiz hazır paketlenmiş, insanların eline ulaşmış ya da işte dikilmiş, kullanıma sunulmuş ürünler. Bunun içerisine mobilya giriyor, gıda giriyor, e, temizlik kozmetik ürünleri giriyor. Maalesef bunların e, hepsinin e, İran'da ithalatı yasak. E, İran diyor ki ben ambargo altındayım. Bu ürünleri kendim üretebiliyorum. Üretebiliyorsam niye ithalatını yapayım diyor. Dolayısıyla bizim de Türkiye'nin e, geleneksel ihraç ürünleri olan işte otomotiv, mobilya, beyaz eşya, tekstil, gıda ürünleri, bunların e, hiçbirisini biz maalesef İran'a satamıyoruz. İran sadece bizden otomobil değil, dünyadan da sıfır otomobil almıyor çünkü ithalatı yasak. Böyle bir giriş yapalım Abdullah Bey.
Evet.
E, ondan sonra
Peki İ- İran ekonomisi iyice büzüştü. Kişi başı gelir düşüyor. Bunun ekonomik yansımaları ülkede bir taraftan sanayileşme devam ediyor. Eskiden İran'da her şey ithaldi. Şu anda bir sanayileşme devam ediyor.
evet.
Kötü de olsa bir şeyler çıkıyor ortaya. Bir de ya ekonominin çok büzüştüğünü, bunun sürekli sıklaşan siyasal etkilerinin de eylemlerin de olduğunu görüyoruz. Bunlara ilişkin değerlendirmeleriniz neler?
Tabii şöyle söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında Trump iktidara geldikten sonra iki bin on beş yılında Ruhani ile beraber ambargoların kalkmasıyla beraber iki bin on sekiz yılında Trump tekrar üç yıllık aradan sonra ambargoları devreye soktu. iki bin on sekizden sonra bu bahsetmiş olduğunuz daralma büyük oranda hissedilmeye başladı ki zaten ulus, çok uluslu firmalar, yabancı firmaların, e, büyük bir kısmı İran'ı terk ettiler. Özellikle enerji, e, ve, e, petrol sahasında çalışan Fransız, İngiliz, e, firmaları, işte otomotiv sektöründe çalışan Kore firmaları, e, Avrupa firmaları, özellikle Renault'un biliyorsunuz İran'da üretimi vardı. Hyundai'nin İran'da fabrikası vardı. Bunların çoğu ülkeyi terk ettiler. Çoğu değil, hepsi terk ettiler.
Ambargo sadece gıda, ilaç ve medikal malzemeyi kapsamıyor. Bunun haricinde e, maden, metal, e, üretim, imalat, e, petrokimya, e, petrol ürünleri, e, bunların hepsi ambargo kapsamında. İran'a e, bu tip ürünlerin hiçbirisini e, satamıyorsunuz. Bankacılık kanalıyla sizin paranızı göndermenizi ya da e, Amerikan e, bankacılık sistemini kullanmanızı Amerika istemiyor. Dolayısıyla e, bahsetmiş olduğunuz gibi İran bu süreyi biraz kendi lehine kullandı. Yerli üretim manasında, iç üretim manasında gerçekten e, büyük bir üretici olma e, yoluna girdi. Ben kendi sektörümden de örnek vereyim. iki bin on yılından işte iki bin yirmi üç yılına kadar biz P V C profili imalatı e, yaptık İran'da. E, bizim sektörümüzle alakalı iğneden ipliğe hepsi Türkiye'den geliyordu. Yani çivisinden tutun, vidasından tutun, işte aksesuarına kadar, koruma bandına kadar, işte contasına kadar bizim sektörümüzle alakalı her şey Türkiye'den gelirken şu anda neredeyse İran bunları ihraç eder pozisyona geldi. Yani yerli üretimi e, artırdı ve e, enerjinin ucuz olması, işçilik maliyetlerinin ucuz olması dolayısıyla bizim diğer pazarlarımızda bizimle rekabet edecek duruma geldi. Bu da ambargodan kaynaklı İran'ın elde etmiş olduğu faydalardan bir tanesi. Tabii ki bu dönem küçük esnaf ve dar gelirli insanların e, gelirlerinin çok çok düşmesine sebep oldu. Yani Ahmedinejad döneminde iki yüz elli üç yüz dolarlarda seyreden, yaklaşık on beş sene önce e, bu do-, bu seviyede seyreden e, asgari ücret şu an yüz yüz elli dolarlar seviyesinde. E, şu an eğer ambargolar olmasaydı minimum altı yüz yedi yüz dolarları görmüş olması gerekiyordu İran'da. Bundan kaynaklı çok büyük bir e, fakirliğin olduğunu söylemek e, mümkün. E, şimdi İran'ın yapısını çok iyi çözmek gerekiyor. İran Dünya Ticaret Örgütü üyesi bir ülke değil. Dolayısıyla gümrükleri istediği zaman e, kendi üreticisinin lehine değiştirebiliyor, yükseltebiliyor. Bir ürünün e, ithalatını yasaklayabiliyor. Ki bunu biz zaten e, Türkiye-İran dış ticaretinde gördük. Yaklaşık on yıl müzakereleri sürmüş olan tercihli ticaret anlaşmamız iki bin beş yılından iki bin on yılına kadar devam etti. iki bin on beş yılında e, karar verildi. Tercihli ticaret anlaşması e, yürürlüğe alındı. Yaklaşık yüz elli kalem diyeyim, biz sanayi ürünlerinde İran'dan çeşitli gümrük indirimleri aldık. Tarım ürünlerinde de biz İran'a çeşitli gümrük muafiyetleri tanıdık. Maalesef e, iki bin on sekiz ambargolar başladıktan sonra e, bizim yaklaşık ihracatımızın yüzde seksenine tekabül eden bu ürünlerin çoğu yasak kapsamına alındığı için biz artık o ürünleri İran'a satamaz hale geldik. En önemlisi işte burada otomotiv, beyaz eşya, mobilya, tekstil, e, gıda ürünleri, e, temizlik kozmetik ürünleri, bu tip ürünlerin e, hiçbirisini biz kanuni yollarla e, İran içerisinde satamıyoruz. Yalnız şöyle bir avantaj var. İran'da e, serbest bölgeler e, merkezi hükümetin uygulamış olduğu bu gümrük e, politikasından muaflar. Serbest bölgelere yasak olan ürünlerin de ihracatını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu anlamda tüketim malzemesi göndermek isteyen firmalarımızın özellikle İran'ın güneyindeki turistik bölge olan Kiş serbest bölgesini, Geş, Çabahar serbest bölgelerini e, tercih etmelerini tavsiye ederim. Aynı zamanda İran'ın e, kuzey kısmında e, Hazar Denizi kıyısında yer alan Bandar Anzali serbest bölgesi, Türkiye sınırında yer alan Makü serbest bölgesi bu anlamda bizim tüketim malzemelerini gönderebileceğimiz e, bölgeler arasında yer alıyor. Dolayısıyla e, ülke içerisine ara ham madde, ara mal, sanayi ürünleri, yedek parça, makine satabilirken e, ülkenin serbest bölgesine her türlü ürünü satma imkanımız var. E, ikincisi, e, biraz önce bahsettiğimiz gibi e, Dünya Ticaret Örgütü üyesi değil ama Urasya ile bir yeni bir anlaşma yaptı. Şangay e, İşbirliği Örgütü'ne girdi İran. E, bu arada tabii ki e, F A T F e, kara listede İran yer almaya devam ediyor. E, onun haricinde bahsettiğim gibi Türkiye ile tercihli ticaret anlaşması maalesef çok fazla işlemiyor.
Burada serbest bölgeyle ilgili şunu söylemek isterim.
Bizim
Serbest bölgeler Türkiye'den çok farklı. Burada mesela herhangi bir ziyaretçi giremez, perakende alışveriş olmaz serbest bölgelerde. İran'da mesela on beş milyon, yirmi beş milyon kişinin ziyaret ettiği, turist olarak girdiği ve alışveriş yapıp arabasına doldurup çıktığı serbest bölgelerden söz ediyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla İran'a girişte serbest bölgeler önemli bir ayak oluyor. Ve İran'da üretilen serbest bölgelerde de üretim yaparsa çok rahat bir şekilde içeriye ürünleri sokabilme imkanı da doğabiliyor. Serbest bölgeleri bunu ifade etmek lazım İran'da.
Aynen.
Evet, serbest bölgelerde uygulanan gümrük tarifeleri çok düşük. Ee, biz işte geçen ay İran'daydık, Kiş serbest bölgesindeydik. Bütün ürünlere yüzde beş şey yapıyorlar, gümrük vergisi uyguluyorlar. Bunun haricinde herhangi bir vergi yok ve yirmi yıl zaten e, vergiden de muaf bir bölge. E, şimdi ikincisi e, bizim ihracatçımıza tavsiye edebileceğimiz e, önemli mevzulardan bir tanesi e, ihracat gelirinin ya da ihracat yapılan ürünün parasının banka kanalıyla e, hesaba yatırılma e, zorunluluğu İran için geçerli değil. Dolayısıyla her türlü ihracatlarını İran'a yapabilirler. Şimdi tahsilatlarını nasıl yapılacak, yapacaklar diye e, sorabilirler. Tahsilatlar tamamıyla sarraf kanalından yapılıyor. Yani ödemeyi burada e, firmanın anlaşmalı olduğu Tahtakale'deki e, kapalı çarşıdaki sarraflardan tahsil edip e, hesabınıza e, yatırabiliyorsunuz. Yaptığınız ihracatın parasını da ülkeye banka kanalıyla getirme zorunluluğunuz yok. Dolayısıyla e, ihracatçılarımızın bu serbest bölgeleri çok iyi değer, değerlendirmesi gerekiyor. Merkeze de ürün satacakken tüketim malzemelerinden kaçınıp daha ziyade sanayinin kullanmış olduğu kimyevi maddeler, yedek parça, makina, e, ekipman, bu tip ürünlere yoğunlaşmaları daha uygun. İran'dan da ne alınır bahsine geldiğimiz zaman İran
Bu ona geçmeden kambiyo rejimi ile ilgili şunu söylemekte fayda var. İran'a yapılan ihracatın yüz seksen gün içinde ülkeye getirmesinde de muafiyet var.
tabii
Evet, yani getirmeseniz de oluyor.
getiremiyorsunuz zaten.
Evet.
E, çünkü bankacılık sistemi yok İran'la Türkiye arasında. E, şimdi e, daha önce biliyorsunuz e, Halk Bankası e, kanalıyla e, İran petrolünün ve doğalgazının parasının Halk Bankası'nda e, tutulması ve Türkiye'li ihracatçıların e, bu parayı e, yapmış oldukları İran'a yapmış oldukları ihracat karşılığında Halk Bankası'ndan tahsil etmeleri mevzusu vardı. Ben iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yıllarında epey bir kullandım bu yolu, yöntemi ama sadece gıda, ilaç ve medikal malzeme ihracatında bu paranın kullanılması ile ilgili Halk Bankası ambargolara uyarak İran'ın Türkiye'ye satmış olduğu gazın parasını ihracatçılarımıza kullandırıyor. Bir kısım transit ticarete de bunu kullandırıyordu. Özellikle İran yurt dışından hayvan yemi, ham yağ, tavuk eti
Et.
dana eti, karkas dana eti, e, işte yumurta ve benzeri gıda malzemeleri e, ithalatı yapıyordu.
Evet. Hı hı.
Bilindiği gibi İran bu anlamda çok büyük bir ithalatçı. Özellikle e, yem bitkilerinin e, işte soyadır, buğdaydır, arpadır, e, işte gıdada kullanılan ana ham maddeler e, şekerdir, e, glikozdur, e, onun haricinde e, mısırdır, e, ham yağ, özellikle yüz binlerce ton ham yağ alıp e, ülkede işliyor. E, bunların ithalatını e, İran e, Milli Alım Şirketi genelde yapıyor. Ve burada da e, bu e, Avrupa'daki parasını, e, Türkiye'deki parasını kullanmasında herhangi bir e, ambargo açısından bir sakınca yok gıda ürünü olduğu için. E, bunu da belirtmiş olayım.
Evet. Burada tabii demin de dediğiniz gibi İran'ı iki liman çok besliyor. Özellikle tahıl ve diğer konularda nohut vesaire Trabzon limanı, e, beyaz et, kırmızı et, soya ya da yani yem gibi ürünlerde ise Mersin Limanı İran'ın ana damarları oluyor ve buradan geçen şeylere de e, bizim Halkbank üzerinden aslında A B D'nin mesela bir nokta iki milyar dolarlık oraya ihracatı var. Tarım ürünlerinde, soyada vesaire İsviçre tüccarlar aracılığıyla. Dolayısıyla yaptırımdan da kendini ari tutuyor gibi davranabiliyor A B D. Değişik işler var İran'da sizlerin de uzun uzun bahsettiği gibi.
Bu tabii tabii bu ürünlerde Cargill'le çalışıyor. Amerikan firmasıdır bilirsiniz. Dünya devidir zaten.
Hı hı. Evet.
Gıda ürünü olduğu için gemi gemi Dubai üstünden İran'a bu tip ürünleri gönderiyorlar. Söylediğinizde zaman da zaten diyorlar bu ürünler gıda ürünleri zaten ambargoda değil diyorlar yani.
Evet, evet. İran bir kapalı kutu. İran'ı anlamak zor. Uzun vadeli bir perspektif çizmek, orada uzun vadeli ilişkiler ağına girmek de zor. Yüz yüze ilişkilerin çok geçerli olduğu, anlaşmanın imzadan sonra müzakere edildiği, işte yani çok hani İranlıları da yaftalamak istemiyorum ama çok değişik bir iş kültürü var İran'ın.
Aynen.
Oldukça zor. Sözlü ilişkiler çok kuvvetli. Çok dikkatli ilerlenmesi gereken bir pazar. Azeri Türklerin orada
Tabii o noktada çok tecrübelerimiz var. Biz e, peşin parasını almadan mal yüklenme taraftarı değiliz İran'a. Çünkü ço- çoğu tüccarımızın başına gelen e, mal oraya gittikten sonra maalesef e, artık malı gönderdiği kişiden e, telefonlarına cevap alamıyor.
kesinlikle.
E, dolayısıyla parasının peşine koşturup avukat tutup E, zamanını ve sermayesini heder etmiş oluyor. Biz Türkiye'den yapılan ihracatlarda ilk önce parasının burada tahsil edilmesi, daha sonra malın yüklenip gönderilmesi taraftarıyız.
Evet, zaman zaman bana da hala ulaşanlar oluyor. İran gümrüğüne göndermiştik malı. Adam işte devletten tahsisat alamıyor. Bir aydır, bir yıldır bekliyor. on bir aydır bekliyor. İşte üç yüz bin dolarlık makine geçmiş olsun diyorum. Ne geri çekebilir, ne parayı alabilir. Hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla peşin para çalışılmalı. Açık hesap çalışılmamalı. Çok riskli şu anda. Açık hesap.
Aynen yatırım, yatırımcılara da e, ülke için stratejik öneme sahip olan hiçbir alana e, yabancının yatırım yapmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bizim dilimiz yandı. Biliyorsunuz Türkiye e, İmam Hümeyni Havalimanı'nı tav yapmıştı. on yıl işletim hakkı vardı. Maalesef sözleşmesi iptal edildi. Turkcell işte çok büyük ortaktı. İrancell'in altyapısını kurmuştu. O da küçük ortak olarak düşürüldü. Çeşitli konularla, bunlarla alakalı e, stratejik e, mevzularla alakalı sıkıntılar var. E, küçük e, ve orta ölçekli, e, bir de piyasanın güzel olduğu zaman da e, tadında bırakılacak şekilde e, yatırımlar yapılabilir. Çok uzun maalesef çok düşünülemiyor İran gibi bir e, coğrafyada. Çeşitli baskı grupları, çıkar çevreleri var. E, çok büyüdüğünüz zaman göze batıyorsunuz. Yabancı yatırımcı kanunu var. E, sözde e, yabancı yatırımcıyı koruma için kurulmuş. Ama maalesef sizin de belirttiğiniz hususlar çok ülkede yerleşmediği için e, çok verimli neticeler alınamıyor. Ticaretle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Peşin ticaret, yatırımda da çok cazip görünen alanlarda yüzde yüz kendi adınıza şirket kurup orada yatırım yapabiliyorsunuz ama e, yabancıların zaten bir sektörde yüzde kırk oranına çıkmasına kanunen de izin vermiyorlar. Bir de birilerinin ayağını orada çok fazla basmamanız gerekiyor. Basarsanız e, bir sürü ülkede olduğu gibi e, toplanıp hükümete sizi şikayet edebiliyorlar. Dolayısıyla e, çok e, ince elenip sık dokunup araştırma yapılıp e, girilmesi gereken pazarların başında geliyor İran. Zor bir pazar, sıkıntılı bir pazar ama enerji çok ucuz. Bildiğiniz gibi elektrik fiyatları, gaz fiyatları e, ucuz.
Sudan ucuz dedikleri ondan da ucuz yani. Hakikaten öyle. Hepsi.
Efendim?
Sudan ucuz diyor, deniyor ya. Gerçekten sudan da ucuz yani. Petrol falan çok çok ucuz.
Tabii tabii yani benzinin litresi işte bir lira gibi, mazotun litresi on beş kuruş gibi. Çok komik rakamlar. E, dolayısıyla gaz da çok çok ucuz. Yani enerji merkezli, enerji bazlı e, üretimler için çok uygun bir yer ama şunu bilmeleri gerekiyor. Devlet enerjiyi ne kadar ucuz verirse İhracatçıyı da o kadar sıkıyor. Bildiğiniz gibi çift kur uygulaması var. Yani ithalat ihracat kuru düşük kur, serbest piyasa kuru yüksek kur. Bu yüzde elliye yaklaşabiliyor dönem dönem. Örnek vermek gerekirse e, NİMA kuru dediğimiz ithalat ihracat kuru kırk bin ise serbest piyasa kuru altmış bin olabiliyor. Yaklaşık yüzde elli seviyesinde yüksek olabiliyor. Eğer devlet e, size e, bir avantaj verdiyse enerjide, yapmış olduğunuz ihracatın e, parasını da NİMA'ya düşük kurdan, o devlet kurundan yatırmanızı istiyor. E, bunu da ihracatçıların e, dikkate alması gerekiyor. E,
İran'da tabii bir de en çok karşılaşılan, benim de karşılaştığım hususlardan birisi şu oluyordu. Ee, İran'da dediğiniz gibi devlet sübvanse ediyor birçok şeyi ve ihracat yapılırsa parayı gelin ucuz kurdan getirin yatırın diyor.
aynen.
Ama bizim firmalara mesela İran'da iki bin tane ihracatçı var. Türkiye'de yüz bin, yüz yirmi bin gibi rakamlar söylüyoruz. Bunların çoğu da devlete yakın, özellikle ağır sanayi, enerji sektörlerinde vesaire. Şimdi firmalar ülke içinde faturayı veriyor, kesiyor. Fakat mesela bizim firma gidiyor, aa ülke içinde çok uygunmuş bu. Atıyorum granül. Petrokimyanın ham maddesi yani. Plastiğin ham maddesi granül. Bunu ülke içinde alıp yurt dışına çıkaramıyor o kurdan. Ve aslında parayı da ödemiş oluyor. E, ülke içinde o malla kalmış oluyor. Bu en çok karşılaştığımız şikayetlerdendi orada.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Petrokimya ham maddelerinin ihracatı izne bağlı. Ben orada üreticiydim. P V S alıyordum. E, toz P V S. Üretimimde kullanabiliyordum. Ama benim bunu ihraç etme lisansım yok. Bunu sadece o ürünü üreten dört tane petrokimya şirketi ve o ürünü borsaya çıkartıldığı zaman borsadan satın alan aracı kurumlar e, ihraç edebiliyorlar. Onun haricinde kimsenin ihraç etme yetkisi yok. E, bizdeki mesela örnek vermek gerekirse Eti Maden'in e, ülke içerisinde e, borla ilgili ürünlerin ihracatının e, kısıtlanmasına örnek gösterebiliriz. Türkiye içerisinde de siz borik asit alırsınız ama ihraç etme yetkiniz yoktur. Gümrüklerin hepsinde ihracatçı olarak Eti Maden geçer. O ürünü hiçbir gümrük ihraç etmenize izin vermez. Bu da dediğiniz gibi önemli bir e, ihracat kısıtlaması. Bir diğer ihracat kısıtlamasını da söyleyeyim. Ülkede bir ürün eğer yeterli seviyede e, üretilmiyorsa ihracatı da yasaklanıyor zaten. E, dolayısıyla
İhracatı bastırıyor yani daha doğrusu.
tabii tabii ithalat da İhracatı da bastırıyor.
seksen öncesi Türkiye gibi yani.
Dolayısıyla neyi ihraç edeceksiniz? Neyi ithal edeceksiniz? E, mevzuatı çok sık ve seri değişen İran içerisinde bunu çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Bunun için de çok iyi gümrükçülerle çalışmanız gerekiyor. Hem orada üreticiyseniz çok iyi muhasebeci, çok iyi gümrükçüyle tan-, e, çalışmanız gerekiyor. Orada yerli üretici olan Türk firmaları için söylüyorum. Türkiye'den bir ürün ihraç edecekseniz zaten ithalatçı firmanın o işleri yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, son bir uyarı, son bir hatırlatma. Her Türkçe konuşana aldanmamak gerekiyor. Her sizi yedirip içirene, ağırlayana, zaten kültürlerinde var o ağırlama falan. Aldanmamak gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece İran pazarının bütün yaptırımlara rağmen Türkiye'nin yanında seksen beş milyonluk devasa bir pazar, Türkiye için hala önemli potansiyelleri içinde barındırdığını söyleyebiliriz. Çoğu firmanın çok fazla yaptırımlar hakkında bilgisizliği var. Ne kadar anlatsak da bilgisiz kalmaya da devam edecek bu firmalar. Çünkü yaptırımlar bir taraftan otosansür uygulatıyor kendilerine firmaların. Bunları da adım adım işte böyle yayınlarla aktara aktara gideceğiz. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok bilgi dolu bir yayın oldu. İnşallah başka yayınlarda da sizleri yeniden ağırlamak isteriz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.